Merhabalar. Bu videoda tarımsal sulama faaliyetlerini nasıl geliştirebilirim? Bununla ilgili bir proje düşündüm. Bildiğiniz üzere güneş panelleriyle bahçeler, tarlalar sulanabiliyor. Bu sistemleri birinin açıp kapaması gerekiyor. Yani uzaktan kontrol yok denecek kadar az ya da varsa da ben bilmiyorum. Öncelikle şundan bahsedeyim. Bizim sistem SMS üzerinden çalışacak. Sistemi SMS üzerinden açıp ve kapama yapabileceğiz. Şu an bir prototip geliştirdim. Prototipe sim kartımı taktım ve bu sistemi açık kapama yapabilmesi için bunun yerine de LED bağladım. İlerleyen süreçte röle, kondaktör gibi devre elemanlara bağlayacağım. Şimdi şöyle yapalım. Ben buraya sulama aktif dediğim zaman buradaki LED yanacak ve bana iletim raporu gelecek. LED yandı gördüğünüz gibi. Şuradaki LED. Ve iletim raporu geldi. Sulama deaktif dediğim zaman ise lamba sönecek. Yani sistem kapanmış olacak. Gördüğünüz gibi iletim raporu geldi.